Herkese selamlar arkadaşlar. Biz kanal videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz biraz farklı olacak. Bugün sizlerle cihazım yani iPhone yedinin performansından biraz bahsedeceğim. Alınır mı alınmaz mı, oyun performansı nasıl? Bunları size deneyimlediğim kadar anlatacağım. Ben bu cihazı dört beş aydır kullanıyorum. altı S'ten geçtim. Size nasıl değerler verdiğini anlatacağım arkadaşlar. Az önce video kaydı aldım ama bootcamp'e atladım. Oyun bir anda G G oldu. Zaten bu ara iOS'larda bir sıkıntı var. Yani bir iki haftadır benim oyun maça bile başlamıyor yani. Başlasa da yere inmeden oyun atıyor. Yani bu sorun sizde de varsa aşağıda belirtin arkadaşlar. Neyse, şimdi asıl konumuza gelelim. iPhone yedi P U B G Mobile için alınır mı? iPhone yedi P U B G Mobile için e, tabi her cihaz bir olmaz. Ben kendi cihazım üstünden yorum yapacağım. iPhone yedi e, yani bana sorarsanız tekrardan alır mıydın? Tekrardan kesinlikle almazdım arkadaşlar. iPhone yedi benim için bir pişmanlıktı. Neden diye sorarsan nedenleriyle anlatacağım arkadaşlar. Ben söylediğim gibi altı S'ten geçtim bu cihaza. altı S'te ben dört saat falan oyun oynardım yani nasıl söyleyeyim, şarjda artıya yani artıya şarjda oynardım. Şarjda bağlı şekilde. Fan falan yok bu arada. Fanla falan oynamıyordum. Her neyse, fan falan olmadığı halde cihaz dört saat falan oynadığımda ben çok az bir ısınıyordu yani çok az, hani o da e, drop falan girmesine neden olmuyordu tabii ki. altı S benim için çok güzel bir deneyimdi aslında. O telefonu ben biraz kullandım. Yani bir beş altı ay kullandım ama gerçekten güzel bir cihazdı. İşte yediye geçiş yaptım. otuz iki gigabaytlık iPhone yediye geçiş yaptım ama keşke geçiş yapmasaydım arkadaşlar. altı S çok güzel bir cihazdı. yediye geçtim. Ee, cihazın şarjı çabuk bitiyor. Bu ayrı bir mesele. Şarjın çabuk bitmesinden bir tarafa o kadar çabuk ve o kadar hızlı ısınıyor ki. Yani ısındığında tabii F P S düşüşleri başlıyor. F P S düşüşlerinden başka oyun komple donuyor yani. Böyle şeyler sürekli oluyor. Hani dersiniz ki abi iPhone yedi alınır mı? iPhone yedi ben almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle iPhone yedi benim için bir pişmanlıktı. Tabii her telefon aynı olmaz ama ben iPhone yediye verdiğiniz parayı gidip altı S almanız taraftarıyım. Tabii bu sizin kararınız ama ya altı S Plus alın ya da bir iki ay daha dişinizi sıkıp gidip kendinize şöyle bir yedi Plus alın. yedi Plus nasıl? Yani yedi Plus da kırk beş F P S veriyor ama şu şekilde arkadaşlar, yedi Plus hem RAM konusu hem batarya hem ekran konusunda iPhone yediden kat kat üstün bir cihaz arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmemek lazım tabi. Çünkü kocaman bir ekran var, kocaman bir batarya ve RAM'i bir gigabayt daha fazla. Yani üç gigabayt RAM'le geliyor bize iPhone yedi Plus. iPhone yedi bizim RAM'i iki gigabayt arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmemeliyiz tabii ki. Her neyse.
Onları da söyledik. Scrim'de falan ee, kasar mı? Kasar. Çok fazla kasar hatta. Hele bir de otuz iki gigabayt ise ooo işiniz var yani. Kayıt falan açarsanız ya ben iki kasıyor kayıt açtığımda. Az önce kayıt açıktı. Bootcamp'e indim ama yani e, kaydı otomatik kapattı telefon. Ondan sonra oyundan attı. Zaten bu oyundan atma muhabbeti sürekli yapıyor beni. Sürekli atıyor oyundan da. Bu bir iki haftadır olan bir şey. Videonun başında söylediğim gibi. Sizde de oluyorsa yorumlarda belirtin. Onun nedenini araştırıyorum bu arada. Sizde de oluyorsa video çekeceğim arkadaşlar bununla alakalı. Her neyse yani onu da söyledim. Bence almayın arkadaşlar iPhone'da. Kalabalık yere atladığınızda F P S düşüşü oluyor tabii ki. Yani bu hani ben iPhone altı S'te bu pek olmuyordu. otuz F P S'te ama gerçekten güzel bir cihazdı iPhone yedi benim için. Her neyse iPhone yedi diyorum, altı S. Yani gidip altı S almanızı tavsiye ederim. Hani illaki de dersiniz ki abi ben iPhone yedi alacağım. Arkadaşlar illaki de iPhone yedi alacaksanız gidin bir tane Trendyol'da falan var. E, seksen T L'ye fan satıyorlar arkadaşlar. Gidip o fandan bir tane kendinize alın. Ondan sonra bir tane de hızlı şarj başlığı alırsanız tabi o zaman biraz daha performans farkı olur. Çünkü şarjda oynamıyorsunuz ve telefona fan takıyorsunuz. Ee, böyle yaparsanız F P S'iniz düşmez arkadaşlar. Ama tabi kayıt açarsanız orasını bilmiyorum. otuz iki gigabayt almamanızı tavsiye ederim. Çünkü hani TikTok'a falan video atacaksanız otuz iki gigabayt sizi üzer. Çünkü zaten sistemi on gigabayt kaplıyor. P U B G Mobile altı yedi gigabayt. Yani on beş on altısı doldu zaten. TikTok falan da indiririm diyorsanız zaten hafıza doluyor arkadaşlar. Hani ek bir şey indirmenize gerek yok. Söylediğim gibi arkadaşlar, hani iPhone yedi gerçekten benim için bir pişmanlıktı. Ben de yedi Plus'a geçiş yapmayı düşünüyorum ya da sekize. Çünkü gerçekten bu cihaz beni hiç memnun etmedi. Hani bilmiyorum tabi cihazdan cihaza değişebilir bu. Ama ben almanızı tavsiye etmem yani. Hele bir de ikinci el alacaksanız yedi almayın bence. Gidin altı S Plus alın. Hani ikinci el bir cihaz alacaksanız şu şeye dikkat edin. Hiç P U B G Mobile oynanmamış olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bunlar önemli etkenler. Ona dikkat edeceksiniz. Hani gidip yedi alacağınıza altı S Plus alın. Büyük ekran. Ama otuz F P S işte tek farkı o arasında aslında ama hani zaten bunda da F P S düşüyor sürekli. Drop falan giriyor. kırk beş F P S ama ben daha kırk beş F P S'i tam olarak görmedim tabii ki. Hani bu fiyat barında ne telefonlar alabilirsiniz? Xiaomi alabilirsiniz. Tabii bunun hangisi? Note sekiz Pro alabilirsiniz. Bu ikinci el aldığınız fiyata. Kesinlikle iPhone yedi sıfır almanızı tavsiye etmem. Tabii karar sizin kararınız ama kesinlikle sıfır almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bu cihaz sıfırı fiyatını bilmiyorum ama Bu cihaz yani sıfır o kadar paraya edeceğini hiç düşünmüyorum arkadaşlar. O kadar paraya gidip ikinci el yedi Plus sekiz falan alın. Sizi daha çok memnun eder. Onu söyleyeyim yani. Çünkü sıfır kesinlikle alınmaz. Gidin Xiaomi Note sekiz Pro alın. altmış F P S. Tabi o da altmış F P S sabit vermiyor arkadaşlar. altmış F P S tam sabit veren cihazlar çok az. Yani tabi fan takarsanız falan iOS'ta alırsanız altmış F P S'i. Ama fan falan almanız lazım. Artı şarjda oynamamanız lazım. Artı kalabalık yere atlayınca kayıt açmamanız lazım. Yani otuz iki gigabayt alıyorsanız. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani bu cihaz sizi üzer işin açığı. Çünkü ben gerçekten memnun değilim bu cihazdan. Keşke almasaydım. altı S'im olsaydı paramı biriktirip gidip sekiz ya da yedi Plus alsam benim için daha iyi olurdu tabi. Hani ben deneyimlerimi paylaştım sizlerle. Ya, almamanızı tavsiye ederim ama yine de karar sizin, alırsanız da söylediğim gibi hızlı bir şarj başlığı, bir de fan alırsanız tabi F P S'iniz kırk beşte sabit olarak oynarsanız ama yine de bataryası falan sizi üzer yani. yedi Plus almanızı tavsiye ederim. Hepinizi çok çok seviyorum. Beni buraya kadar dinlediyseniz canımsınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.